Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mytos Card kutu açılımı yapacağız. Uzun süredir YouTube'da değilim. Instagram kullanıyorum artık. Ama video atmaya başladım artık. Eğlenceli videolar gelecek. Sakın kaçırmayın. Şimdi eğer video geçelim. Şimdi bu ilk kutuyu açacağım arkadaşlar. Bakalım. İmzalı kartlar da var arkadaşlar burada. Bunu çıkaralım. Elias Jelert. Elias Jelert. Kaç güç 73. Ben Galatasaraylı olduğum için kutu açılımını Galatasaray kartlarıyla yapıyorum. Bilginize. Yani tek Galatasaray kartları var. İsmail Jakobs. Kaç güç 74. Arkadaşlar bu arada derseniz bu formalar öbür yılın forması. Çünkü ben daha yeni almıştım. Bu 24-25 sezon şeyleri. Diğer kartlar da gelecek tabii ki de. Bunlar yani bir önceki sezonun kartları arkadaşlar. Ben geç başladım bu videolara. Şimdi bakalım. Batshuayi 77 güç. Güçleri söylemeyeceğim artık arkadaşlar. Efe Akman. Kerem Demirbay. Bunu tanımıyorum. Batuhan Şen diye bir kalecimiz varmış. Gücü de güzel yani öbürlerine bakarak. Bu da Mitos kartın verdiği kart. Arkası da böyle tabii. Bu kim? Eyüp Aydın. Ben görmüyorum hemen size gösterdiğim için. Lucas Torreira. Ve sürpriz imzalı kartımız var arkadaşlar. Hemen size de göstereceğim. Böyle yapayım. Yusuf Demir. Şimdi sonra sürpriz kartı koyacağım arkadaşlar. İmzalı kartı. Nelson. Ve sürpriz kart geliyor arkadaşlar. Şimdi geliyor. 1, 2, 3. Icardi'nin kartı var. İmzalı kart. Bu sezon pek oynayamadı sakatlığı nedeniyle. Bu kartlar böyle arkadaşlar.
İkinci kartı açmamıştım arkadaşlar. Onu da şimdi açacağım. İçinden herhalde 5-6 kart çıkıyor ama ben bunu açtığım için üst üste koydum. Şimdi ikinci kartımıza geçiyoruz. Böyle. Muslera gitti arkadaşlar. Böyle. Güneş çok ya. Orijinal oldu. Şimdi bunu açıyoruz. Ben biliyorum çünkü. Az önce size şaka yapmıştım. Bir kartımız daha var. Arkadaşlar ben dedim ya Icardi çıktı diye. Icardi'de böyle bir olay oldu arkadaşlar. Ben önceden dedim ki İnşallah dedim Allah'ım ya Icardi çıksın ya Muslera imzalı çıksın ya da Victor Osimhen. Icardi çıktı. Şimdi ya bu kıllar da her yerde ya. Şimdi ben ablamın evindeyim. Onun için hatta biz bu yerde AFAD deprem çantasını açmıştık arkadaşlar. 2 yıl geçti, ne güzeldi o yıllar. Birinci kartımız ne çıkıyor? Uruguay. Muslera ama imzalı değil. Muslera çıktı. İkinci kart oradan bir Türkiye gözüküyor. Kim çıkacak? Berkan Kutlu. Şimdi oradan ne gözükecek? Yine bir Türkiye gözüktü ama düşük. O Metehan. Metehan. Baltacı. Ben tersten okuyamıyorum onun için. Yüzlerini görüyorum. Bunlar çünkü genç oldukları için. Oradan bir Arjantin göründü. Icardi imzasız. Oradan bir Belçika göründü. O imzalı. İmzalı çıktı arkadaşlar. İmzalı Dries Mertens kartı. Şimdi kim çıkacak? Bu kart zaten geçelim bunu. Bunu geçelim. Şu anda kim çıkacak? Oradan güneşten göremiyorum ki. Oradan bir Türkiye kartı. O Yunus. Yunus çıktı arkadaşlar. Yunus Akgün. Ama var ya Fener'e.
Şimdi kim? Türkiye çıktı. O Abdülkerim Bardakçı. Şimdi oradan tanımadığım bir ülke. Herhalde kim çıkacak ben size söyleyeyim. Jelert. Jelert mi çıkacak bakalım. Yok, Salay. Hepsi birbirine benziyor. Jelert, Salay. Şalay pardon. Bir de bir tane daha vardı. Kazımcan Karabekir midir nedir o? Yok, Atatürk lan. Şimdi kim gelecek arkadaşlar? Oradan bir kesin %100 Davinson Sanchez çıkacak arkadaşlar. Gördünüz mü? Ne dedim ben? Önceden bakmadım, ben karıştırdım, sonra öyle oldu. Oradan şimdi kim? Victor Osimhen. Victor Osimhen. Bunları ayıralım arkadaşlar. Önemli kartları. İmzalıları ve güzel kartları ayıralım. Bakalım. İmzalı Icardi. İmzalı bir isimimiz daha var. Fener'in kocası. Şimdi Gabriel Sara çıkmıştı. O bir saattir gözüküyor zaten. Bunu pek tanımıyorum arkadaşlar. Maçlara çıkmıyor. Bunu geçiyorum. Barış Alper Yılmaz. Ters gözüküyor arkadaşlar. Güç 80. İyi. Bunu da pek tanımıyorum ama Atakan Ordu'yu görmüştüm şampiyonluk kutlamalarında. Dries Mertens. Oradan bir ne gözüktü? Gözükmüyor ki. Fas gözüktü. Kırmızı gözüküyor, görmedim. Kim çıkacak? Hakim Ziyech. Şimdi bir tane daha. Arkadaşlar gözükmüyor ki. Türkiye çıktı. Efe. Biz iki tane imzalı Fener'e attığı golü hala unutmuyorlar. Travma bıraktı onlardan. Kim bu? Gördünüz zaten. Ne demiştim? Fener'in kocası çıkacak demedim. İki Fener'in kocası. Ters yapmışım. Bakın Kaan Ayhan, Yunus Akgün, Abdülkerim Bardakçı. Çıktı bunlar ya. Şalay yine çıktı. Davinson yine çıktı. Kartlarımızın hepsini göstereyim size arkadaşlar. Kartlarımızın hepsi bunlar arkadaşlar. Ve video burada kapanıyor arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olun. Hoşçakalın.